Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Ben Samet.
Ben de Ahmet.
Kameraman da Mahmut. Evet, bugün sizlerle çark çevirerek ödül ve ceza çarkımız.
Evet. Biraz daha getir getir.
Çarkımız.
Tamamdır. Ödüllerimiz ortadaki ceza. Birkaç ceza daha var çarkın içinde.
Cezamız acı biber, limon, tuz. Ş Başka şeyler de var.
Başka şeyler de var arkadaşlar. İlk önce ben çeviriyorum. Kendim.
Birinci bölümde hüt.
Tamam hadi birincisi.
Birinci Samet, tamam.
Ülker çikolata.
Ülker çikolata bir gösterelim.
Aslanım ne oldu?
Bir gösterelim.
Ha?
Ülker çikolata. Tamam. Tamam, çok sokmana da gerek yok.
Ülker çikolata hepsini iyi mi lan ha?
Başka olmaz sana.
Yukarıda.
Hadi patlat. Evet şimdi kendimi çeviriyorum. Ben kendimi niye çeviriyorum ben?
Senin elin yok aslanım.
Ne çıktı bakalım bir.
Peynircisi.
Peynirli cips. Gösterelim. Gösterelim lütfen. Peynirli cips çıktı.
Mahmut seninkini çevirmiyorum, çevirmiyorum, çevirmiyorum.
Ben
Hamu diye çeviriyorsun Mahmut.
Tamam.
Kraks.
bir bakalım bir de.
Eti Cracks.
Bağlayayım. Ben ödülümü aldım iki tane olarak. Tamam.
Şimdi yavşak sana taktım.
Bir daha çikolata. <laughs>
Oğlum sen çikolata çeviriyorsun.
Ülker çikolata mı?
Aha. Aslanım biz çikolatacıyız yani.
Ülker çikolata çıktı.
Biz çikolatacıyız.
Hı hı.
Çikolatamı yiyorum.
Evet şimdi ben kendim mübarek ellerimle çevirecektim de.
Pamuk şeker yiyor Ahmet.
Oğlum ben pamuk muyum ya? Nasıl bir şey?
Getirir misiniz bir?
Allah'tan Mahmut şey yaptı ha bana.
Senin gibi ya dökerlerdi.
<laughs> Yeter yeter.
Arkadaşlar şiddet yok.
Mahmut'a çeviriyoruz. Şınav çek bakayım. <laughs> Cezayı getir, göster göster göster.
Arkadaşlar.
Getir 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 getir. Beş tane şınav çekiyor kameraman. Ver ver sağ
Bak.
Şınav mı?
Evet.
Hı hı. Mekik değil oğlum şınav.
Ya ben çekemem. Şınavı çekemem.
Çekeceksin, çekeceksin, çekemezsen.
Çekeceksin.
<laughs> Yapamıyorum ben.
Birader.
Yaparsın, yapacaksın.
Son kere abi değil mi?
Yapamazsam cezam ne olur?
Biber.
İki tane acı biber.
Ya çekemem ki ben bunu.
Çekeceksin.
Çok kiloluyum.
Çek.
Öyle değil lan abi, şunu göster lan.
Yok ben, ben biber yiyeceğim.
Başka çık.
İki tane acı biber veriyoruz Mahmut'a.
Aç ağzını yavrum, ben sokayım.
Ver bakayım. Bir telefon alabilir miyim?
Gel.
Bir.
Bekleyin bir.
Gel.
Al bunu aslanım.
Sıkı. Bir tane acı biber verdiler.
Bir. İki tane aslanım, iki tane yiyeceksin. At bunu ağzına çabuk.
İki tane. Arkadaşlar bir kendimi çekiyorum. Bırak bana. Bırak bana. Arkadaşlar bu biber çok acı.
İkisini de lan, ikisini de lan.
At ağzına.
Ee,
Ye lan ye onu da ye.
oğlum çok acı bu.
Ne yapak oğlum?
Ee.
Çeksene sen de mal.
Bana ne oğlum?
Alt tarafı beş tane.
Tamam yeter.
Arkadaşlar çok kötü.
Hadi hadi.
Acı ben. Çok acı. Oğlum bana neden acı biber?
Şimdi sıra bende.
Ben de oğlum, ben birinciyim.
Ağzım yandı. Oğlum cala hemen gel, hemen çevirin oğlum, ağzım yandı.
Olsun olsun.
İnşallah şey gelir.
Peynirli cips.
Gösterelim bir gösterelim.
Şöyle.
Getir telefonu buraya. Peynirli cips arkadaşlar. Oğlum yanıyorum.
Cipsimi de yiyorum.
Olsun lan.
Cipsimi yiyorum.
Arkadaşlar harbi çok acı.
Çeviriyorum ben bu bari kendilerini.
Ah, yanıyorum yanıyorum.
Oğlum acı biber gelecek diye biliyordum az kala.
Ne geldi?
Ahmet'e et crash geldi.
Eti Jax.
Peki bakalım. Güzel gelmiş. Benimkimi çevirin, inşallah acı biber gelmez.
Afiyet ediyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar acı biber yedim, ağzım yanıyor.
Mahmut yiyeceğim.
Çizi. Tuzlu. Tuzlu ye.
Bakalım bir. Bir gösterelim. Hmm. İyi.
Üzümü niye? Bana sormasın.
Hmm.
İyi geldi mi?
İyi geldi, çok güzel. Sana sıra sende.
Acı biber.
Yalandır vallahi yalan oğlum.
Bakalım.
Yalan yalan oğlum, yalan söylüyorlar ya. Kim?
Acı biber arkadaşlar, yemek zorundasın. Kaç tane? İki tane.
Bir tane olan nasıl iki tane salak?
İki tane sana, iki tane.
O ceza oğlum, o ceza salak.
Tamam bir tane, bir tane.
Ceza.
Bir tane, iki tane.
Bir tane, bir tane, bir tane.
Ceza oğlum o ceza.
Hayır iki tane, iki tane.
Ceza salak ceza.
Bir tane, bir tane.
Bir tane lan bir tane.
Yutma, yutma.
En küçük hangisi var?
İki tane sana.
Bir tane lan.
Boş ver, bir tane olsun.
Nasıl yapacak?
Bir tane olsun, boş ver.
Oğlum o onun birinci cezasını yapmadı diyor öyle.
Ne yap?
Diyor lan.
Ye bir tane daha.
Bir tane yeterli.
Orada ne var lan, bak bak kamerayı ona göster.
Ne var oğlum? <laughs> Arkadaşlar ne yedi Ahmet orada, bir şey yedi.
Kendimkini çeviriyorum. Bir şey ye. Tuz ye.
Ye lan ye ye ağzına sıçıyor.
Ye. Gösterelim, gösterelim bir.
Arkadaşlar boklu elimi çekmiş. <laughs> Mübarek yemiş öyle.
Oğlum bak benim elim mübarektir. Sen çevirdin bana acı biber çıktı. Aşağılık. <laughs> Ye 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 ye. Ye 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 yeme ye ye ye.
Tamam bırak oğlum, öleceksin öleceksin, yakma.
Evet kameraman.
Evet.
Tuz ye.
Tuzu.
Kardeş kardeşi böyle gelirmiş.
Yuu, üst üst üste tuz gelir mi?
Vallahi bak.
Ben mi?
Kardeş kardeş.
Evet.
Arkadaşlar bu bir de benim abim oluyor, bu da benim arkadaşım oluyor. Kardeş kardeşe tuz geldi.
Hadi hadi hadi.
Göstereyim ben de kendimi.
Patlat kafamı patlatırım abi.
<laughs> Ben yedim arkadaşlar, çok kötü.
<laughs> Ne? Ha? Evet şimdi sana.
Ben çeviriyorum mübarek ellerimle. Bunibun bunibun.
Evet birisi kapıyı çaldı.
Git kapıya bak.
Arkadaşlar özür dileriz, böyle küçük bir kötü.
Getir ben durdurayım iki dakika videoyu.
Durdurmana gerek yok ya.
Hayır hayır. Ne işimiz var.
Şimdi.
Tamam tamam git git. İşimiz var. <clears throat> Bonibonumu yiyorum.
Evet arkadaşlar, beleşçi beleşçi mali kokusunu aldık.
Şöyle göstereyim. <laughs> Beşlik kokusunu alıyorum.
Şey göstermedik, kapandı telefon kapan.
Telefon kapandı.
Çok beleşçi arkadaşlar. Kim yiyor lan, ben mi yiyorum?
Ben yiyorum aslanım, hayırdır sana?
Yok Samet.
He? Hayırdır sana? Fakir seni. <gasps> Çaldı arkadaşlar.
Ya
Cezam var. Tamam hadi boş ver olsun. Ama böyle arkadaşlar böyle şeyler yapalım.
Al.
o köpekler niye gülüyor? Patlatıyorum arkadaşlar kafama.
Öyle boklu olmuş senin elin sal.
Hadi Ahmet ya, öyle bir şey demeyelim abi bak, demeyelim.
Ne çıktı?
Gong.
Bir bakalım, bir gösterelim.
Gong.
Arkadaşlar gong çıktı Ahmet.
Bok yiyor zaten.
Tövbe tövbe.
Çok güzel. <laughs>
Oho.
Şimdi bende sıra, benimkini çevirebilir misiniz? İnşallah kötü bir şey gelmez arkadaşlar. Çok kötü tuzlu acı.
Hindistan cevizi bisküvi.
Hacı Batmaz geldi, Hacı Batmaz.
Al bir tane.
Ne geldi, bu mu?
Aha, diğeri bu bu.
Hacı Batmaz.
Ayı, ayı geldi, bir bakayım.
Bisküvi geldi bisküvi.
Ya arkadaşlar ya, keşke ayı, ayıcık gelseydi, bu çok güzel.
Hacı Batmaz arkadaşlar.
Bu da iyi. Ödülüm.
Çeviriyorum kendime.
Hacı Batmaz.
Hmm. Anlama.
Beş tane mekik çekiyorum. Hop.
Aa, ah.
Tamam batmaz.
<laughs>
Ah. Hmm. Ben şurada çekin bakayım.
Şöyle mekiki de göstereyim. Yaklaş.
Benim baklavamım var arkadaşlar zaten görüyorsunuz.
Beş tane mekik. Gösterme. Yürü git. Cezasını çekiyor.
Armutçum gel buraya.
Ha? Niye ben geçtim?
Ben yaparım.
Çalıyor çalıyor çaldı çaldı. Bisküvi çaldı.
Çalmadı ne?
Hırsız. <laughs>
Olmaz ama Ahmet ya, yakmayalım lütfen.
Ustası. Abiniz çekiyor. <laughs> Ne çekiyor ne?
Çek. Çek. Bir.
Ay.
Hadi bakayım. Hadi iki.
İki.
Üç.
Üç. Landır lan.
Hadi ya.
Dört.
Dört.
Beş.
Beş.
Samet de cezasını çekti.
Ahmet.
<laughs> Arkadaşlar ben de vuramazsın, kameranı vuramazsın. Arkadaşlar benim de bir köpek ısırdı. Bunu da söyleyeyim.
Ağzım sana götünü göster abi şimdi.
Göz gösterme. Gözümden ısırmadı, bacağımdan ısırdı.
Acı biber ye çabuk.
Bakayım bakayım ya.
Çabuk acı biber ye. Ağzın.
Bakalım bakalım.
Acı biber yiyecek Ahmet, ye.
Bir tane yiyorum abi, bir tane.
Ye. Bir tane yiyeceksin.
Bir tane, bir tane.
Arkadaşlar erkek adam şeyden korkmaz acı biberden. Biz erkeğiz tabii görüyoruz.
Çabuk çabuk.
Vay.
Göster göster bak yiyor yiyor. Göster.
Ağzına kadar atacağım görün.
Hadi bakayım ye. Ye onu.
Hadi sıra bende, sıra bende.
Ağzını tuttum ye.
Ben, çevirin bakayım. Biraz eğilir misiniz?
Evet kameramana çeviriyoruz.
Kameranı gör, göreyim sizi diye.
Beş tane mekik. Hadi bakayım.
Ya böyle olmaz ki ama. Tamam oğlum.
Oo.
Beş tane mekik. Gelin tut kamerayı.
Hadi.
Ben fan diyeceğim abi.
Samet tut kamerayı.
Eee.
Ben fan diyeceğim.
İçme içme.
Göster beni. Gelin şuraya, gelin şuraya.
Gel buraya gel.
Evet kameraman. Çekiyoruz mekikini, git ayaklarını tut.
Ha öyle bir yok derler ya.
Ayaklarını tut oğlum, ayaklarını tut.
Sen söyle.
Ayaklarını tut. Tut oğlum, tut salak tut.
Lan oğlum. Otur otur. Lan otur.
Ayaklarını otur oğlum.
Ayaklarım kırık.
Mal kaldırır kaldırır. Mal kırılır falan, otur.
Oğlum otursana. <laughs> Hoppa.
Hadi.
Hadi. Na.
Bir. İki.
Kusacağım Samet ha. Kus.
Üç. Dört. Beş.
Bitti ceza. Verin kameramı. Bunu. Siz de sıra geçin bakayım.
Ben, ben kusmaya gidiyorum.
Ee, ben ne yemek istiyorum? Böyle bir şans gelse. Pamuk şeker yemek istiyordum.
Şimdi sen Samet.
Şu an. Samet biraz eğilir misin?
Fanta içiyorum.
Ne?
Oğlum.
Eee, hep ben içtim Fanta.
Samet bak kırı bana versene, ağzım
<laughs>
Bir bakalım.
yanıyor.
Fanta. Ee, bir eğilir misin? Sizi göstermek için, yoksa gösteremiyorum. Eğilin oturun.
Evet, Ahmet çikolata çalmıştı burada.
Ben hayatımda hiç hırsız yapmadım arkadaşlar.
Ahmet hırsızlık yaptı.
Yaptım.
Hırsızlık yapanın bu videodan sonra meydan daha yiyeceğim.
Verecektim ama vermeyeceğim hırsızlık yaptığın için.
Samet, video bitirmeden önce buna meydan dayağı çekelim mi?
Kendimi çeviriyorum. Vururum kafana ha. İnsan abi senin gibi.
Limon ye.
Limoni.
Limon ye.
Erkek adam limondan korkmaz arkadaşlar.
Limon. Sık ağzına sık, ağzına değdirme. Sık üstünden sık. Nereden bilelim bir bakalım. Sık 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 yarasın inşallah. Öl geber.
<laughs> İşte.
Limonunu da yedik hep. Şimdi sıra bende.
Evet arkadaşlar, portakal gibi ya.
Kameramana veriyoruz.
Kameraman.
Cici.
Çizgiye. Üç tane.
Ya bana çizi geliyor ya.
Ne yapak oğlum?
Bıktım. İki tane olmaz mı?
Ulan bana bir fazla gelmesin, kapatalım mı?
İki tane.
Tamam tamam. Çizimi aldım yiyorum.
Samet sen de. Hacı Batmaz çıktı.
Hacı Batmaz çıkıyor arkadaşlar.
Bakalım.
Evet, mübarek ellerimle çekiyorum arkadaşlar.
Yetti ama.
Belli cipsi.
Peynir yavaş. Sekiz tane. Tamam.
Sıra bende.
Ulan bana hiç ceza gelmedi ha. Mekik falan.
Boş.
Mahmut hayatı boş oğlum.
Ne geldi?
Hacı Batmaz dedim.
Hacı Batmaz.
Hacı Batmaz.
<laughs>
Hacı Batmaz bu mu?
Hacı Batmaz koyduk arkadaşlar şimdi.
Bu Hacı Hindistan olduğu için Hacı Batmaz diyoruz. Hindistan cevizi oldu.
Evet şimdi yapalım Samet'te.
Görmedin mi? Hmm, çok güzel.
Ne zaman küfür etti? Hani yine Hacı Batmaz çıktı ya.
Bana mekik çıktı.
Bu ne? Ne?
Oo geçiş. Beş tane mekik doğru geç.
He, he.
Oğlum sana çıktı salak.
Sağa çıktı kanka.
Sana çıktı oğlum.
Gel geç.
Oğlum sen birinci değil misin?
Sana çıktı.
Vallahi ben ikinci gittim.
Birinci sensin.
Geç geç geç.
Ya görüyorsun nasıl yalan söylüyorlar ya.
Gel buraya. Gel. Geç.
Gel buraya. Gel buraya bak, çalıyor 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 çalıyor, çek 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 çek. Çaldı çaldı çaldı.
Samet.
Gel buraya, yiyor yiyor.
Tamam hadi bir şey olmaz ya ama yakmayalım arkadaşlar böyle.
<laughs> Düzgün tut aşağılık. Lan yapma lan.
Tamam hadi.
Bak görüyorsunuz. Aşağılık sapık, çek çek.
Arkadaşlar birazdan bunları döveceğim.
Bir.
Arkadaşlar bunları döveceğim büyümek için.
İki.
iki üç dört
Dört. <laughs>
beş.
Beş. Çalmaya gidiyor, çalmaya gidiyor, gel gel. <laughs>
Arkadaşlar dediğim gibi vurdum bunları.
Evet şimdi sıra bende.
Sıra abimde.
Hiç mekik falan gelmiyor. Ve ben baklavalarım var. Kolay arkadaşlar.
Ahmet'in baklavaları var dediği gibi.
Limon ye çabuk.
Ben limon çocuğum.
Çabuk limon ye.
Afiyet olsun.
Limon ye. Limonu da ağız, ağzınla da sık.
Limonu gösterelim.
Ağzın göstereyim. Limon, limon.
Hadi bakayım. Ye ye.
Afiyet bol şeker olsun canımın ciğeri.
Ye ye. <laughs> Yeter yeter.
Bana bende sıra. İnşallah arkadaşlar pamuk şeker gelir. Pamuk şekeri çok istiyorum.
Yüzüme doğru fışkırdı arkadaşlar, görüyorsun.
Boş. Hayatım boş oğlum.
<laughs> Harbi yani hayatım boş. Pamuk şeker geliyormuş bir de.
Hacı Batmaz. <laughs>
Ya.
En son bir tane kaldı.
Arkadaşlar pamuk şeker istiyorum ama o da gelmiyor.
Hacı Batmaz bittiği için kaldırıyoruz arkadaşlar.
Onu zaten piyasasını kaldırıyoruz.
Hacı Batmaz dediğimiz şey bu. Bisküvi çikolata. Hacı Batmaz. Güle güle. Arkadaşlar videomuza like atmayı, abone olmayı, kanalımızı bildirmeyi açmayı unutmayın.
Herkesin bir hayali var. Bizim de hayalimiz. Tabii benim hayalim futbolcu olmak. Hadi sen çevir ya. Salak salak.
YouTube'da ilk videomuz olduğu için inşallah
Dur dur salak dur.
Ya olsun tane
bir sürü abone alırız.
Tamam boş, o da boş.
Evet.
Kendine cips çıktı.
Bakalım ne cipsi?
Peynirli.
Peynirli cips.
Bakalım.
Ya peynirli çips işte oğlum.
Ee, burada peynirli cips var, bir de mısırlı var.
Evet.
Mısırlıdan hiç çıkmadı.
Mübarek ellerimle çeviriyorum arkadaşlar.
Hayır. Hayır hayır.
Tamam olsun bırak.
Arkadaşlar ben hiçbir şey almadım.
Mısırlı cips.
Çaldı arkadaşlar. Bir tane mısırlı cips, bir tane de Cracks çaldı. Ahmet de çaldı, Ahmet de çalıyor.
<laughs> Salak sıra bende.
He.
Arka bu çok seviyorum ya.
Ha biter sana.
Abi abi burada bir şey var. Burada bir şey var. <laughs>
<laughs> Gong. <laughs>
Gok çıktı.
Çaldı arkadaşlar hepsini. Ve şimdi Mahmut'a.
Arkadaşlar biz böyle eğleniyoruz, inşallah siz de bu videoyu izleyin.
Sen bir, iki, üç.
Sen yaptın ya alçak.
Ahmet
Benden sonra Mahmut'tur.
Tamam ne yapak? Sen yaptın. Ondan sonra direkt bana geçiyor, sonra sen de sonra onda.
Abi Ahmet yaptı, ben de.
Şu an bende değil mi?
Hı, onda. Fanta.
Fanta.
Fanta verin. Aa, pamuk şeker istiyorum. Pamuk şeker bana hiç gelmedi arkadaşlar.
Bebek mi yazık. Pislik Suriyeli.
Ver.
Arkadaşlar benim ödülüm bu.
Evet, kendi kimini çeviriyorum.
İçiyorum.
Ama ben bir değilim ki.
Bir bakın bak, bir içiyorum.
Göster ben bir, iki, üç. Beş tane mekik.
Ben mi?
Hadi.
Hani bir sendin, patlatırım var şimdi kafana.
Ay yalan yalan.
Geç geç, bir sendin ama. Geç.
Bir sendin. Beş mekik.
En çok mekiği kalk kalk bu çalıyor kalk. Hırgız kalk.
Önden yürü önden.
Kalk lan.
Önden.
Yürüyün gelin şuraya, vallahi bir tane vurun.
Bak tamam hadi birader.
Cıvıtma abi, tamam cıvıtma.
Cıvıtmayalım arkadaşlar lütfen. Bir, iki, üç,
Bacağının arasına.
dört,
O.
beş. Geçin. Geç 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 geç.
Şimdi sıra bende. Yavşak Ahmet. Çık ben çeviriyorum, benim bari ellerim oğlum.
Tamam bunu bırakacağım. Gong.
Ne kadar.
Hepsini al.
Oğlum hiç mekik falan çekmedim lan ben.
Tamam yeter.
Arkadaşlar ben hem kameranım hem de YouTube'cuyum. Hem ben kamerayı tutuyorum.
Beş tane şınav. Hadi.
Hadi.
Ben mi?
Evet. Yok ya.
Ben şey.
Yapmayacağım mı? Yapmayacağım mı?
Ya, üf, ya bilmem, deneyeceğim, tut bir. Sana gel sen tut, bu kötü çekiyor.
Hı, bak.
Ver ver.
Tabii.
Hı, nerede ki? Yok. Hı.
Oğlum acı biber yemek de istemiyorum.
Üstüne bir de ben bineceğim hadi.
<laughs> Hayır hayır.
Hayır. Yok. <laughs> Oğlum yok, ben acı biber yemiyorum.
İki tane biber ye.
Bir tane ya.
İki tane.
İki tane.
Arkadaşlar cezamız çok kötü. En küçükten en küçükten. Al. Yine minnoş. Arkadaşlar iki tane aldım en küçüğünden. İki tane en küçüğünden. Ağzıma atıyorum. Video kesin. Şaka yaptım arkadaşlar, öyle bir şey yapmayız biz.
Sen yaparsın ama biz yapmayız. <laughs> Hadi.
Ben yapmam.
Tamam tamam ha.
Aa, ben ağzım çok kötü. Aa!
Evet, kameraman da yedi. Cezası bitti.
Tamam Mahmut, şimdi sıra sende, birazcık da ben çekeyim.
Şimdi bitti videomuz.
Yiyemiyorum abi.
Yapma lan yapma. Ter, bak görüyorsunuz görüyorsunuz. Ye lan onları ye.
Arkadaşlar.
Ye aşağılık seni ye. Yut.
Ay oğlum bak bunu ya.
Yut lan yut.
Gelen yok.
Yapma lan. Bak tükürdü arkadaşlar. Yutmadı. Bu da Fanta'yı çaldı.
Yo.
Çıkar çıkar arkandakini.
Hani ya.
Evet, ne
Çıkar.
Aa bak.
yapıyoruz şu an?
Çıkar, doğru söyle çıkar.
Yok oğlum.
Doğru dürüst, dürüst ol bak, dürüst ol.
Tamam bak. Lan dur.
Çıkar çıkar çıkar, arkasına sokuyor bak salak. <laughs> Görün. Arkasına soktu. Göster oğlum göster. Bak çaldı arkadaşlar, görün.
Zaten video bitmişti arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Gelin. Gel gel gel. Herkes sokmasın.
Arkadaşlar.
Evet, videomuz bu kadar. Daha fazla video istiyorsanız like ve abone atabilirsiniz.
Değişik videolar da gelecek.
Hepinizi seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Kaldı.